Matematik, bilgisayar, teknoloji, bilim malumunuz olduğu üzere 21. yüzyılın becerileri artık eğitimde çok çok anlamlı ve önemli. Başvuran proje kadar ödül oranımızın da yüksek olması gerekiyor. Van'dan bu kadar gençlerimizin bilime, teknolojiye bu kadar meraklı olduğunu biliyoruz. Girişimci gençlerimiz var. Biz bu öğrencilerimizi seçeceğiz. Bu öğrencilerimiz bu eğitimleri aldıktan sonra yaklaşık bir yıl eğitim vereceğiz hafta sonları. Bu öğrencilerimiz bu eğitimleri aldıktan sonra kendi okullarında akran eğitim modeliyle gelecek yıllarda da bu eğitimi devam ettirecekler. Doktor Ozan Balcı'ya gerçekten huzurlarınızda Vanlı hemşehrilerim adına çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimizin vizyonu, desteği olmasaydı biz bugün bu projeyi hayata geçiremezdik.
Bence çok güzel bir proje. Bu projeye katılan, seçilen öğrencileri canı gönülden kutluyorum, tebrik ediyorum. Ben inanıyorum ki siz sadece kendinize değil, yaşa bana değil, Türkiye'ye değil, hatta bütün insanlar çok faydalı işler üretebileceğinize inanıyorum. Çok değerli olacak. Ya bu bir kapı. Üzüm salkımı gibi genişler bu. Nereye gideceği hep fayda üretir, değer üretir. Bir de bilgisayarla beraber bir araya getireceksiniz. Çok kıymetli bir çalışma bence.